Anne anne.
Ne oldu Hulusi?
Ben Pelinsu'yu çağırdım.
Ne diyorsun ya?
Ya anne o çok gıcık bir çocuk ya.
Evet çok yaramaz bir çocuk. Neden çağırdın Hulusi?
Yaramaz ya. Ablamla oynasın diye.
Nasıl olabilir ki bir çocuk böyle
Ya görsen çok yaramaz Ahmet.
Ya anne beni çağırmayın, ben odama gidiyorum.
Gel Fatma, nereye gidiyorsun ya?
Bana o çocuğu sevmiyorum.
Ah.
Gördün mü bak Fatma'yı da küstürdük.
Gerçekten mi? Çok mu şey?
Çok yaramaz.
Ya yok yok o kadar değildir ya.
Acayip yaramaz ya.
Çocuk abartıyorsunuz siz ya.
Ya gelince görürsün zaten Hulusi çağırmış. Ne zaman gelecek Hulusi?
Şimdi gelir.
Hah geldi.
Dur bakalım nasıl bir çocukmuş.
Geldin mi Pelinsu?
İyi.
Gel bakalım. Ört Hulusi kapıyı. Ne yaptın?
Oynayacağım.
Ne oynayacaksın ya?
Oynayacağım.
Pelinsu geç bakalım içeriye. Bak burada kim var?
Bakayım.
Ahmet amcan, Hulusi Fatma'nın babası.
Ahmet.
Evet.
Ahmet.
Evet Ahmet amcan.
Ahmet.
Hoş geldin Pelinsu.
Uy.
Hoş geldin güzel çocuğum.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim Ahmet amca. Fatma ile senin babası mısın?
Evet.
Anne gel elini öpeyim bir tane.
Aa!
Aa!
Ah! Sen niye böyle yaptın kızım ya?
Ahmet ne oldu? Pelinsu neden ısırdın? Seni yaramaz seni.
Bu hep böyle mi?
Çok yaramaz ya. Daha yeni başlıyor, dur sen.
Ya kızım, Hulusi sen niye çağırdın bunu? Allah Allah. Bak hele tiplere şekillere, Allah Allah. Bu hep böyle mi?
Böyle böyle dur daha. Sen neler neler yapacak şimdi.
Ahmet amca Fatma nerede? Oynayacaktık.
Fatma uyuyor.
Fatma?
Fatma uyuyor. Oyna.
Uyandırayım mı?
Yok yok uyandırma.
Fatma, Fatma.
Yok yok yok.
Fatma, Fatma, Fatma.
Aa Fatma. Ya gel gel Fatma uyuyor, gel ya gitme gel. Gel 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 kızım gitme oraya Pelinsu. Aa ne kadar yaramaz.
Gel buraya hemen.
Bak Ahmet amca kızıyor, gördün mü?
Gel buraya. Otur şu karşıya.
Gel bakalım gel. Fatma uyuyor, onu rahat.
Otur. Yanıma şuraya otur. Vurma. Vurma. Tamam otur gel.
Otur hadi Ahmet amcanın yanına. Ya yapma öyle Pelinsu.
Tamam tamam kızım. Tamam tamam.
Ahmet amcanla oyna bak. O seninle oynar.
Oynayalım hadi. Ne oynayalım hadi.
Hadi.
Ne oynayalım?
Hadi oynayalım. Hadi oynayın.
Sıkma. Uf. Ya her şey. Ay. Cim, cimcik atıyor ya. Cimcik atıyor ya.
Uy.
Aa, Hulusi ile kavga ediyor bir seferde.
Aa.
Şımarıktırıyor bu ya anne.
Evet çok şımarık ya.
Ya şunu gönderin ya.
Fatma Fatma.
Gel gel gitme Fatma'ya gel.
Bunu eve gönderiyorum.
Hulusi tut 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 gitmesin gel.
Fatma Fatma Fatma.
Gönderin şunu ya.
O zaman ben Ahmet amcamla oynayayım.
<laughs> Bu, ya bu çocuğu kim çağırdı ya?
Ahmet amca. Ahmet amca ben seninle oynayacağım.
Ahmet seninle oynamak istiyor. Hadi ya çocukla oyna ya biraz.
Hayır. Hayır.
Hadi. Ay kalksana, hiç kalkmadı yerinden Ahmet.
Oh. Of!
Hadi kalk.
Anne, Ahmet amca. Oynayalım mı?
Ya ben oynamak istemiyorum. Ah!
Ne yapıyorsun Pelinsu? Yapma Ahmet amcana, kocaman adam, neden böyle yapıyorsun ya?
O küçük.
Hı?
O küçük ama.
Yo.
Ben küçük değilim ama.
Ben senden büyüğüm.
Yo.
Bana güzel davran bir dersinde.
Gerçi gerçekten benden büyük. Dilde pabuç kadar.
Evet.
Tip desen güzel. Ah bak. Bir eli taş bir eli değnek ya. Aa, bak.
Aa. <laughs> Ahmet gördün mü bak ben sana ne dedim? Çok yaramaz dedim.
Vallahi dediğiniz gibi varmış ya. Ben en iyisi ben bunu bırakıp geleyim evlerine.
Hadi Pelinsu evinize artık hadi. Hadi gel.
Ama gidene kadar gidene kadar başıma ne gelecek?
Hayır ablamın hayır.
Ay oyuncağı aldı ya Fatma, ne sevdiği oyuncağı aldı.
Gel. Geç, geç, geç. Tamam geç. Çekilin fırlat.
Evet.
Geç.
Hadi Pelinsu güle güle bay bay. Tamam mı hadi. Güle güle.
Bir daha da gelme, tamam mı? Bir daha da gelme. Oh.